Merhaba arkadaşlar, ben Mr. Coder. Kodlasak.com adresi için hazırladığım videomda sizlere PHP derslerimizde sayı yuvarlama fonksiyonlarını göstereceğim arkadaşlar. Peki nedir fonksiyonlar? Max, min, floor, ceil ve round fonksiyonlarını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz hemen örneğimize geçelim. Ben dersler klasörümde yuvarla diye bir klasör oluşturdum. Ve index.php dosyamı açtım. Öncelikle max fonksiyonunu size göstereceğim arkadaşlar. Dersler yuvarla, evet. Mesela sayı eşittir array sayılarımız olsun böyle. Mesela kaç olsun? 11 olsun, 5 olsun, 120 olsun, 40 olsun, 37 olsun. Bu da kaç olsun? 3 olsun arkadaşlar. Burada bakalım hemen en büyük sayımız hangisi? Bunun max fonksiyonumuzu bulacağız arkadaşlar. Mesela en büyük eşittir max sayı diyorum arkadaşlar ve pardon, echo ile en büyük değişkenimi ekranıma yazdırıyorum arkadaşlar. Şöyle yapayım. En büyük sayı yazdırayım. Bakın gördüğünüz gibi en büyük sayı 127 arkadaşlar. Bakalım. Evet, doğru. Max fonksiyonumuzda dizimiz içindeki en büyük sayıyı bulduk arkadaşlar. Şimdi min fonksiyonunu göstereyim size arkadaşlar. Yani en küçük sayımızı bulalım dizimiz içerisindeki. Burayı da en küçük eşittir min sayı diyorum arkadaşlar. Burayı da echo en küçük diyorum. Şöyle BR atayım. En küçük sayı diyeyim. En küçük sayı. Bakalım. Olmadı. Niye olmadı? En küçük yazmışız arkadaşlar. Şimdi bakalım. En küçük sayımız da 3'müş.
Min fonksiyonumuzda da en küçük sayımızı bulduk arkadaşlar. Şimdi floor fonksiyonumuzu göstereyim. Floor fonksiyonunda mesela diyelim ki sayımız küsuratlı çıktı. Mesela 10 virgül mesela 7 çıktı arkadaşlar. Bunu aşağı yuvarlar, yani 10 yapar arkadaşlar. Ceil fonksiyonumuza mesela bunu yukarı yuvarlar, 11 yapar arkadaşlar. Ben bunu size bir örnekle göstereyim daha iyi kavramanız için. Mesela burada sayı 1 olsun arkadaşlar, eşittir. En büyük bölü en küçük. Buna echo ile sayı 1 diyeyim. Başına da BR atayım. Bakalım küsuratlı çıkacaktır arkadaşlar. Çıkmadı. Niye? Ah, evet, çünkü şunu 120 yaptık. 119 yapalım arkadaşlar. Bakın yukarıdaki sayımız da değişecek. Gördüğünüz gibi şu şekilde küsuratlı çıktı arkadaşlar sayımız. Bunu biz floor fonksiyonumuzla yuvarlayalım arkadaşlar. Floor fonksiyonumuzu bunu aşağı doğru yuvarlayacaktır. Yani 39 yapacaktır arkadaşlar. Bakalım. Gördüğünüz gibi floor fonksiyonumuzu bunu 39 yaptı arkadaşlar. Şu an şöyle diyeyim. Ya da bir şey demeyeyim arkadaşlar. Şunu şöyle tekrardan kopyalayayım. Şöyle yapayım. Yine burada sayı 2 olsun. Ceil diyorum arkadaşlar. Bu da 40 yapacaktır. Gördüğünüz gibi 39.6'lık küsuratlı çıkan sayımızı ceil fonksiyonumuzu 40'a yuvarladı. Floor'da 39'a yuvarladı arkadaşlar. Peki bu ceil fonksiyonu sayfalama yaparken mesela diyelim ki sayfalarımız mesela kayıt sayımız belli bir rakamlar isteniyor. Mesela diyelim ki 3'er 3'er isteniyor arkadaşlar. Fakat bizim kayıt sayımız fazla, diyelim ki 4. sayfamız oluşması gerekiyor. Fakat karışıklık olmasın diye arkadaşlar ceil fonksiyonu kullanarak 4. sayfamızı oluştururuz arkadaşlar. Burada tam olarak ben anlatamadım fakat ileriki derslerimizde ben PHP ile sayfalama yapını anlatacağım arkadaşlar. Orada daha iyi anlayacaksınız. Ceil fonksiyonu da bu şekilde yukarı yuvarlar sayılarımız arkadaşlar. Son olarak da round fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bu da ceil fonksiyonumuz gibi sayımızı yuvarlar arkadaşlar. Hemen göstereyim. Sayı 3 diyeyim arkadaşlar.
Round diyeyim. Sayı 3 diyeyim. Ve bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40 yaptı bunda. Round fonksiyonu da cel fonksiyonu gibi arkadaşlar. Sayımızı yukarı yuvarlar. PHP'de sayı yuvarlama fonksiyonlarımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım yararlı olur. İstediğiniz çeşitli yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.